Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün abimle birlikte Minecraft'ta hayatta kalma modunda devam ediyoruz. Bugün 3. bölümdeyiz arkadaşlar.
Bugün Nether'a gideceğiz.
Evet, Nether'a gidip Blaze falan keseceğiz.
Hadi hadi su bulmamız lazım. Su su.
Sen inşallah yapabilirsin. Ben çok yetenekli değilimdir.
Gel bir tane su bulalım.
Ağaç kesmeye gerek yok değil mi ya?
Gel gel. Deli gibi ağacımız vardı en son da.
Su var şurada.
Benim azalmış.
Benim ağaç değil de.
Odun.
Hı hı.
Tamam. Tamam, şuradan bir yapsak olur mu acaba?
Bir tane demirim var mı benim? Bakalım varmış. Tamam, çakmak yapayım ben. Sen.
Taş mı oluyor obsidyen mi?
Şş. Ne?
Hayır, bu taş oluyor ya. Bak. O zaman şöyle yapacağız. Bunu dökeceğiz. Buradan su alacağız.
Lav yok.
Suyla bunu karıştıracağız.
Karışma değil.
Hadi.
Ana. Yakına koy. Buraya koy. Ha, değil mi? Çalışmaması mal böyle.
Direkt üstüne döksek. Yine taş oluyor.
Ah! O da bir tane ya.
Lav. Lav gitti.
Aa, nasıl bulacağız geri? Bunlar kırsak çıkar mı?
Hı? Elmas kazmam var, çekil benim.
Şey, Ankara'ya dur. Ben bir tane çakmak yapayım.
Elmas kazmayla da yavaş kırılıyormuş ama.
Tabii. Ne sandın? Çakmağımı yaktım ben.
Geldi.
Yakarım her yeri.
Lav bulmamız lazım bir yerden.
Ormanı ateşe tutuyor. Lav mı? Bir sürü kova yapak o zaman. Lavalak. Full. Bende kova yok ya. Nereden bulacağız? Obsidian aldın mı sen? Sende obsidian var mı? Baksana, belki sende lav kovası da vardır. Sen hani çok almıştın. Oradan demiştin.
Aa, iki tane lav kovası, üç tane varmış bende.
Ha tamam, iyi o zaman gel.
6 tane de obsidyenim var. Şeyden başlangıç sandığından çıkmıştı.
O zaman 7 tane mi oluyor şimdi aldığımız?
Tamam bak.
Şimdi aldığımızla birlikte 7 tane.
Gel bir gel. Seni ya oraya geleyim dur.
Ya bir şey diyorum. Şimdi aldığımızla birlikte 7 tane mi oluyor?
Seni oraya geleyim bir kurayım.
Bir saniye dur ben ana şeyi kuruyorum.
Yarı bir kurayım bak. Şöyle.
1, 3, 4. Bir saniye.
1, 2, 3. Tamam.
Hayır öyle ne yaptın sen ya? Hayır sakın. Ha tamam, düşündüğüm gibi yapıyormuş.
Tamam. Tamam şuradan da
İnternet donuyor biraz ya. Olamaz. Atmasın sunucudan beni.
attı. Bekle birazdan gelirsin.
Of ya, en sevmediğim şey. Tamam arkadaşlar, ben girip geliyorum.
Hı, yaptım.
Evet arkadaşlar, abim yapmış. Ben girince.
3 tane lavım vardı burada, yaptım hepsini.
Şak. Of. Gidelim hadi, haydi bismillah.
Oku çektim.
Oh. Acaba neler var? Yandık şimdi.
Lütfen bazalt çıkmasın.
Evet ya.
Direkt şey çıksın, orada şeyleri keselim.
Hı, dur. Anam! Sakın ilerleme.
Yanlış geldin değil mi? Şöyle düzeltelim de bir daha gelirsek.
Ah, ne oluyor? Hayır.
Çık.
Çok derin bir yere in. Bir saniye. Işınlanıyorum.
Geri gel, geri gel. Gel yanıma ışına ya. Burası bal Allah. O iskeletler vuruyor. Ben de dondu oyun.
Ben senin yanına ışınlandım. Ben de bir yanda oldu. Of ya, donmasa keşke bir de. Full çekiyor ama.
Niye dondu? Burada iskeletler var. Burası nerede acaba?
Geldi mi ben, baksana. Wither iskeleti mi?
Ya bunlar kemiklerinizi vallahi yediririm ben. Tamam.
Oh, bura nere?
Bir de şey olsun şansına.
Ben nereden gittim?
Son bir tane kaldı.
Gel. Şurada da var. Aa, onlara hiç bulaşmayalım. Gel. Gel, nereye gideceğiz?
Gaz var. Gaz mı? Gaz mı?
Aa, dur. Tam gelince tıklayacağız atınca. Neresi şimdi?
Burası bazalt herhalde.
Değil.
Karşısı.
Abi.
Buraya bir teleport sen mi kalsan? Geri buraya nasıl ışınlanacağız?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Bir şey.
Kale nerede ya?
Ben biraz daha fazla obsidyen bulmuştum.
Nasıl bulacağız kaleyi?
Şurada beyaz kuvars taşları var. Değerli mi?
Aha, uçuyor o gazın şeyi. Gazdan. Aha aynen, aha geldi şimdi. Neredesin? Şunları illa da size.
İskeletler birbirini öldürüyor, tamam.
Ah öyle.
Kuvars değerli mi?
Ya hiç de öyle değil.
Gel.
Nereye gidelim?
Atla.
Mesaj geldi ya.
Gel gel gel. Açım ben, aç, yemek yiyeceğim.
Neredesin?
Vurma. Dalga niyetine bile vurma. Bir şey patlıyor. Ne patlıyor?
Gaz sana vuruyordur. Siz düşman olun.
Enderman var.
Elmas kılıçlı biraz zor zor. Ender incisini topla.
Ölüyorum ölüyorum. Bu iskeletler çok riskli.
Ender incisi düştü mü? Düşmedi. Bana ne vuruyor ya? Attığım şey geri geldi. Vallahi sizi bitireceğim ya. <laughs> Of, vuruyor, ilerlememiz yok.
Ya burası ne biçim yer?
Hiçbir şey yok.
Kimsenin gelmek istemeyeceği tek yer.
Bazalt çıksa daha iyiydi.
Aa, ok çıktı.
Evet, bende 2 tane ok var. Ha, almamış.
Okların canı da güzel ha.
Kazmaları yere ah, kömürü yere attım.
Enderman öldürek.
Ruhumunu ne yapayım ben ya?
Enderman bana saldıracak. İyi izle.
Ya az önceki Enderman'e göz.
Bunları sen mi attın?
Evet, sakın alma boş eşyalar.
Niye?
Gel ya ne?
Gel oğlum. Koşamıyorum ki. Ruh kumu yüzünden.
Hiç. Bazaltın şeyleri. Küçük. Aa, Enderman. Nerede Enderman? Ha gel.
Dondu dur ya.
Enderman.
Benim aa.
Nerede?
Yardım et.
Vuramıyorum. Çık düştü mü?
Ha.
Oyun dondu bende.
Bende de dondu.
Düşmemiş.
Gel beni takip et.
Ya nerede onlar ya? Çıldırtacak beni bunlar. Ya nasıl geçebiliriz?
Suyun altında bir canavar ilerliyor. Ha, bu.
Hayır. Hayır, hepsi bana vuruyor abi, lütfen vurmayın.
Vallahi karnım çok acıktı.
Oy. Hayır. Hayır, hayır, yarım kalp.
Öldüm.
Ah. Köşeye saklandım, gel.
Lava düştüm ya.
Gel gel. Çok az canım var. İskelet, hayır. Oo, son anda ışınlandın.
Ama öldüm işte.
Ama öldüm. Işınlandım.
Gel şunu öldürelim.
Şu iskeletler çok şey. Ha, tam kendilerine girdiler. Gel bana vur sıkıyorsa.
Kendisini attırıyorum.
Ay. Kayboldu bir an ya. Abi nereye gideceğiz? Gel portalın oraya çıkalım. Ya uykumu dayanıyorum. Koşamıyorum da.
Zıplayarak koşan.
Neler oluyor bilmiyorum.
Bana kaç tane şey gaz saldırıyor.
Gel ya portalın oraya gidelim.
Ben de portala hiç gitmeyelim.
Nasıl yapacağız ya? Gel şu yukarıya çıkalım. İskeletler oyundaki en kötü, en sinir bozucu canlılardan biri ya. Bura nere?
Enderman'e saldıracağım. Gel.
Yok abi, bize rahat yok.
Öldüm ben.
Ghost?
Tamam, ben şimdi geri geldim oraya. Dümdüz ilerliyorum.
Sen portalın orada mısın? Portalın tam farklı bir yöne ilerliyorum.
Oha, Ghost bana nasıl vurdu?
Portalın farklı bir yönüne doğru ilerliyorum şu anda.
Neredesin be? Ben de oraya doğru ilerledim.
Aha, Blaze buldum.
Üst çıktı. Şey mi?
Blaze buldum. Öldürüyorum şu anda.
Kaç tane var?
Kaç tane Blaze çubuğuna ihtiyacımız var?
8 tane falan yeter. Oh. Sen ölmüyorsun değil mi?
Senin yanına ışınlanacağım.
Neden?
Şey bitince. Tamam.
Ender incisi lazım.
6 tane oldu şimdi.
6 tane mi ya? 3, 6, 12 tane oldu. Birazcık daha topla. Yana gelmeyeyim ya ben. Orada çok ölüyorum. Ender incisi de bul sen. Tamam mı? Ben inek falan keseceğim. Verimlilik mi var bunda ya? O verimlilik diyor. Ganimet. Bunu biz mi ekmiştik acaba? Ormanı ateşe veriyorum. Aha, yanıyor herif.
Tamam, Enderman de kesiyorum biraz.
Kes. Kendi kendimi yaktım ya. Ha, bunu biz kesmiştik. Benim ilk kestiğim ağaç bu muydu neydi?
12 tane yapıp bırakıyorum. Son bir tane Ender incisi kaldı.
12 değil. Birazcık daha topla. 13 tane falan.
12 yeter ya.
Hayır, 12 tam oluyor ve kaybedebiliriz Ender incilerini.
16 tane yapayım ya.
Video 14 dakika olmuş.
17 tane de Blaze çubuğu topladım.
Ya ben ışınlanınca oyunum donuyor. Bu donmasa ışınlanacağım şimdi. Her yerim mi dolu olur ya?
Şöyle yapalım. Hepsini atacağım. Şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. Lokumunda ne yapacağım ya? Şunu at. Bunlar kalsın ya. Nether'da kullanılır. Ay bir End'de kullanırız. Of, çok hasarlı setlerim. Kestin mi sen?
Tamam. 16 tane ender incisi yaptım.
Tamam, çok iyi, çok iyi.
Diğer endermenlere bulaşmıyorum. Çok vuruyorlar.
Fazla gitti.
Yanına ışınlanacağım.
Tamam. Şundan. <laughs> Direkt bak. Burayı seçiyorum. Direkt bunun altında olursa Brawl Pass Plus alacağım.
Tamam.
Hadi at.
Dur.
Şey yaptın mı? Toz haline getir. Bana at hepsini.
Nasıl yapacağız?
Hepsini bana at.
Dur ben yaparım.
Hepsini bana at. Bana bana.
Şu kutuyu açmamız lazım.
Oo, sen elmas set olmuşsun.
Oldum.
Şey yap.
Toz mu yapacağız şimdi?
Evet, toz yap. Bir sürü yap işte. Bütün hepsiyle yap.
Ben fazla blaze toplamışım.
Kaç tane oldu? Yapıyor. Kaç tane?
18 tane blaze tozu arttı. Al senin olsun. Ne yapılıyorsa bunlar.
Ne yapacağım? Blaze tozuyla şey yapılıyor.
Başka.
Ender incisi yapılır. Başka bir şey. Hadi at. At.
O benim ya.
Ben mi aldım?
Bir tane ender incisiyle ışınlanacağım.
Yok, ben almamışım.
Bak.
Hayır, ışınlanma. Dur, kullanma onu.
Aa, bunu da şey yapayım ya.
Yap hepsini, lazım olur. Toplayacağız yolda.
Koysana masayı.
Bende değil ki.
Sen de.
Yok, ben mi körüm?
Sen almıştın da.
Hadi.
Al bunu sen al. Bak.
Neyi?
Attım. Blaze tozunu.
Ne yapacağım? Son 17 tane. Hadi kır. Kırdım senin için. Kırdım. Al. Gel. Kurt. Koyun öldürdü. Koyunları sen bizim için keş kurt. Neyse. Hadi.
Tamam, neredesin?
Buradayım. Nereye gidecek?
Heh.
At. Al. Nereye? Hayır.
Denize doğru gidiyor değil mi?
Aldım. Tekrar atıyorum.
İki tane attım yanlışlıkla.
İkisini de al.
Deniz bir tane geldi.
Bir tane almışsındır.
İki tane attım da.
Gidiyor şuraya doğru.
Tekne mi yapsak ya? Dur tekne yapalım.
Tamam harbi ya. Tekne. Ya en zor şey bize geliyor yani ya. İki tane yapsan sen.
Tekne nasıl yapılıyordu?
Tekne.
Dur.
Ya çık oradan çıkar.
Kürek gerekiyormuş. Tamam.
Kürek mi sopa mı? Burada.
İki tane tekne yap.
Heh, tamam. At bana.
Al.
Ya. Bak hayvan.
Çalışma masası sana geldi.
Bana mı?
İstiyorsan at.
Attım. Hadi.
Gel yüzelim.
Ben hangisinin yerine? Şunun yerine. Hayır orada bir saniye atıyorum ben. Tekneyi.
Bin de at, bin de at.
Zaten öyle yapacağım. Binemiyorum. Tekneye bin şey çıkmıyor. Bir kere çıktı. Hani. Heh.
Heh.
Gider o zaman.
Sen at ki. Seninki harcansın. At.
İlerleyemiyorum.
<laughs> Bir öğren dur. Bak. Sola bastım mı sağa dönüyor. Sağa bastım mı.
Ha.
İkisine bastım mı da gidiyor. Koş git al.
Yakalamam lazım.
Dur.
Düştü mü?
Denizin dibine düştü.
Orada. Ha yok, balıkmış o. Çok zor kontrolü yapmışlar.
Denizin dibinde.
Sağa basınca sola gidiyor.
Aldım. Boğulmuşlar var, çok dikkat et.
Tamam. Sen at.
Tekneye bin.
Geliyor.
Gel gidelim gel.
Arkanda.
Gel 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 gel.
Neyse yanıyor. Nerede?
Bana vuruyor ya.
Dur.
Tamam gel.
Bir saniye ben.
Arkamda kim var?
Boğulmuş var.
Vursana.
Vuracağım dursam bir. Öldürdüm.
Ana bir şey düştü.
Ender incisi mi?
Hayır.
At sen hadi.
Gel.
Anam. Gitmiyor benimki.
Hay şansımızı ya.
Ya senin teknene gireceğim ben.
Tekneyi bence sen sür.
Neden?
Ben de şey yapayım ya da al. Al bunları.
Sen sür, ben süremiyorum. At bana.
Al bunları. Attım. Attım.
Orada. Aldım.
Ya boğulmuşlar da.
Gel. Sen bin, ben de arkana bineyim. Hadi gel.
Kesin hiç bitiremeyeceğiz ya. Bunların mızrakları vardı. O düşmüyor da.
Hadi.
Tekneye bin.
Bir saniye dur ya.
Kılıcını falan çek. Bindin mi?
Tamam attım.
Nereye doğru gitti?
Gidiyor. 2 tane atmışım.
Ya çok zor kullanması. Atla suya. Biraz ilerleyelim öyle atalım bence ya.
Bence de dur. Ender incilerinden de. O gidiyorlar onlar. 2 tane ayrı ayrı gidiyorlar ya.
Neden in diyeceksin.
Tamam. Nereye doğruydu?
Şöyle dümdüzdü.
Bayağı gideriz ya kesin. Suydan gitmeyi hiç sevmiyorum.
Kesin suyun altında o.
Ya beni bekle ya.
Dur.
Çok zor sürülüyor yani. İşte bir saniye dur, bilemedim. Tamam bindim.
Bindin mi?
Atayım mı? Ya Stronghold'a gidelim ya. Atıyorum.
Dur.
Dur. At. Dursana atayım. Attım. 3 tane attım. Üçü de gitti.
Yok. Ha aşağıda. İki tane var. Bir tanesi yok olmuş. Ha nasıl yok oluyor ya?
Sen de kalsın. Ha şurada ileride.
Ha?
Diğeri.
Ben attım onu.
Aldım onu.
Sende kaç tane var?
Ben de 14. Sen de?
Bir tane.
Tamam kaybolmuş diğeri. Hadi. Hadi sene.
Neredesin?
Oy. Attım.
Almaya gidiyorum. Boğulmuşlar geliyor. Nasıl yüzüyorlar? Hayır. Dikkat et.
Canım azalmaya başladı benim. Bin bin.
Çok fazla vuruyorlar. Boğuluyorum.
Bin. Bindin mi? İndirince dağıtmamıza gerek yok.
Bin. Binme, çıksana. Hayır, çok fazla vuruyor.
Vur vur. Kılıcınla vuracaksın. Ya yardım edeyim ya.
Canım çok az. Boğulacağım.
Girme suyun altına.
Oh be.
Gel.
Boğulmuşları hiç sevmiyorum. Bayağı ilerleyelim.
Bin. Bindin mi?
Hı hı.
Şöyle. Dur.
Keşke önde gidiyoruzdur inşallah. Bakak mı?
Ben biliyorum. Böyle bayağı basalım.
Bas gaza.
Çok yavaş ilerliyor tekne.
Bu videoyu burada bitirek mi? Bayağı oldu ya.
Evet, burada bitirek videoyu.
Tamam, dur dur. Olmuş falan gelmiyor değil mi? Sağa doğru baksan. Kafanı sağa doğru çevir. Bu tarafa doğru. Benim <laughs> diğer tarafa çevir. Ha. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz ve bay bay.